Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlere Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde yer alan Yeni Türk Edebiyatı Metin İnceleme iki dersi ile Türk Halk Bilimi bölümünde yer alan Yenileşme Dönemi Türk Edebiyatı iki dersleri kapsamında dönem sonu değerlendirmelerinin nasıl yapılacağı, nelerden sorumlu olduğunuz, nasıl bir ödev hazırlamanız gerektiği ve hazırladığınız ödevlerin nasıl değerlendirileceği gibi konular genel hatlarıyla anlatılacaktır. Yükseköğretim Kurumu'nun aldığı karar gereği sınavların yüz yüze gerçekleştirilmemesine, bunun yerine üniversite yetkili kurullarınca tercih edilecek dijital imkanların uygulanarak yapılmasına karar verilmiştir. Bu doğrultuda ayrıntılı bilgiyi üniversitemizin internet sitesinde bulabilirsiniz. Bu karar doğrultusunda dersimizin dönem sonu değerlendirilmesi için sizlere okumakla yükümlü olduğunuz hikayelerin incelenmesiyle ilgili bir ödev verilecektir. Ders notlarınızın yanınızda olmama ihtimaline karşı yalnızca dönem boyunca okumakla yükümlü olduğunuz hikayelerden ve sisteme yüklenilen materyallerden sorumlu olacaksınız. Hikayelerin dijital biçimlerini de yine uzaktan eğitim sistemi üzerinden bulabilirsiniz. Uzaktan eğitim ders sistemine ödevinizin ayrıntılı içeriğini belirten bir dosya ile ödevin nasıl değerlendirileceğine dair değerlendirme formu ayrıca yüklenmiştir. Yine burada size kısaca bunlardan bahsedeceğim. Bu dersin final ödevi kapsamında ara sınavdan sonra sorumlu olduğunuz aşağıdaki konulardan birini seçerek bir inceleme ödevi hazırlamakla yükümlüsünüz. Yani iki konu var burada. Türk hikayeciliğinin iki ayrı dönemiyle ilgili iki farklı konu var. Bu konulardan istediğinizi seçeceksiniz. Bunlar birincisi Ömer Seyfettin'in Hürriyet Bayrakları, Kaç Yerinden, Kızıl Elma Neresi ve Pembe İncili Kaftan başlıklı hikayelerini özetleyerek bu hikayelerin baş kahramanlarının hangi özellikleriyle ön plana çıkarıldıklarını, böyle bir kurgunun nedenleri ve bu hikayelerin yazıldığı edebi gelenek, akım ya da düşünce hakkındaki düşüncelerinizi içeren bir inceleme ödevi hazırlanacaktır. İkinci konu, Sait Faik'in Son Kuşlar ve Semaver hikayeleri ile Sabahattin Ali'nin Apartman ve Arabalar Beş Kuruşa başlıklı hikayelerini özetleyerek bu hikayelerdeki kahramanların hangi özellikleriyle ön plana çıkarıldıklarını, böyle bir kurgunun nedenleri ve bu hikayelerin yazıldığı edebi gelenek, akım, düşünce hakkındaki düşüncelerinizi içeren bir inceleme ödevi hazırlanacaktır. Bu ödevde bu ödevin verilmesindeki amaç metinleri yorumlayabilme, karşılıklı olarak inceleyebilme ve edebi eserlerin Türk edebiyatı tarihi içerisinde nasıl ve hangi özellikleriyle konumlandığını kavrayabilme konusundaki kazanımlarınızı ölçmektir.
Bu doğrultuda ödevi hazırlarken dikkat edilecek bazı esaslar var. Bu, bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle ödevinizin en başında adınızı, soyadınızı, sınıfınızı ve öğrenci numaranızın yazılı olması gerekmektedir. Bu bilgilerin yer almadığı ödevler değerlendirilmeyecektir. Ödeviniz bir kompoz-, kompozisyon bütünlüğünde olmalı. Başka bir deyişle kendi içinde tutarlı olmalı, giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini içermelidir. Ödevi bilgisayarda, bilgisayar imkanınız yoksa elle hazırlayabilirsiniz. Bilgisayarda hazırlanacak ödevler Word programında A dört sayfa büyüklüğünde, Arial ya da Times New Roman yazı tiplerinde on bir punto büyüklüğünde, tek satır aralığında hazırlanmalıdır. Bu özelliklerle en fazla üç sayfa olmalıdır. Bilgisayarda hazırlanan ödevler uzaktan eğitim sisteminde size ayrılan bölüme yüklenecektir. Yüklemede sorun yaşayan öğrenciler muratgur et nevsehir nokta edu nokta tr adresine e-posta atabilirler. Elde hazırlanacak ödevler de yine A dört kağıdına hazırlanmalıdır. Yazılar okunaklı olmalı. Bu doğrultuda el yazısından özellikle kaçınmalısınız. Çok küçük ya da çok büyük yazmamalısınız. Yine kağıdın alt ve üst kenar bo-, okunabilirlik açısından alt üst kenar boşluklarına dikkat etmelisiniz. Bu özelliklerle hazırlanacak ödevler de en fazla üç sayfa olmalıdır. Elde hazırlanacak ödevler fotoğrafları çekilip WhatsApp uygulaması ya da e-posta yoluyla gönderilecektir. Bununla birlikte elle yazılan ödevlerin kargo posta yoluyla bölümümüz, yani Türk Dili Edebiyatı bölümündeki ofis adresime yollanması ve kargo posta bilgilerinin tarafıma iletilmesi gerekmektedir. Adresi yine Türk Dili Edebiyatı bölümünün internet sitesinden bulabilirsiniz. Fotoğraf ya da e-posta olarak bana ulaşmayan, fiziksel olarak da değerlendirme sürecinden sonra elime geçen ödevler dikkate alınmayacak, öğrenci bütünleme sınavına gidecektir. E-posta olarak bana gönderdiği, bana ulaşan ödevlerle ilgili size geri dönüş yapacağım. Eğer ödeviniz elime ulaştı gibi bir e-posta almadıysanız bana ulaşmadı demektir. Lütfen bu süreçte benimle iletişime geçin. Hazırlayacağınız kompozisyonda dönem başında size verilen işte müfredat içerisinde yer alan kaynaklarla uzaktan eğitim sistemine yüklenen notlardan faydalanabilirsiniz. Bunun dışında kaynak kullanmanıza gerek yoktur. Buna da değineceğim çünkü önemli olan sizin kendi düşünceleriniz ve bunları bir arada kullanabilmeniz olacak. Ödevlerinizin size aidiyeti noktasına değinelim. Ödevleriniz yüzde kırktan fazla birbirine benzemesi durumunda benzer ödevler kopya olarak işaretlenerek değerlendirmeye alınmayacaktır. Birbirinizle iletişime geçebilirsiniz, tartışabilirsiniz, birbirinize fikir verebilirsiniz ama Ödevleriniz yüzde kırktan fazla birbirine benziyorsa bunlar kopya olarak değerlendirilecektir. Aynı zamanda herhangi bir internet sitesinden, kitaptan ya da makaleden özetleri özellikle alırsanız ya da doğrudan alıntılarsanız kaynak göstermeden, farklı kaynaklardan bir araya getirerek ödev hazırlarsanız yine bu tür ödevler kopya olarak değerlendirilecektir. Tekrar ediyorum, ödevlerde önemli olan size ait düşünceler ve kendi cümleleriniz olacaktır. Bu doğrultuda bir değerlendirme ölçütleri ölçütü hazırladım. Bu ölçütü yine sisteme yüklüyorum. Burada ölçü, nasıl puan alacağınıza kısaca değineyim. Öncelikle hikayelerin okunmuş olmasından puan alacaksınız. Yani okunmuş olması derken oku, ödevin bütünlüğü, örneklerin yerinde olması, hikayenin olay örgüsünü, özetlenmesini kendi cümlelerinizde yapabilmenizden puan alacaksınız. Bu noktada konuyla ilgili verdiğiniz örneklerin yerinde olmasından, olay örgüsünü kendi cümlelerinizle ifade edebilmenizden ve yazınızın bütününde hikayelerle kurduğunuz bağlantıdan yola çıkılarak otuz puana kadar alabilirsiniz. İkinci olarak hikayelerdeki düşünceleri, kişileri karşılaştırabilmeniz değerlendirilecektir. Verdiğiniz örneklerin birbiriyle ilgisine, tutarlılığına, konuyla yakınlığına göre yirmi puana kadar alabilirsiniz. Üçüncü olarak kendi düşüncelerinizi romanlardan yazmışım, hikayelerden ve ders notlarından örnekle açıklayabilmenize bakılacaktır. Kendi düşüncenizi ortaya koymanıza, ders notlarını bir arada değerlendirebilmenize ve yorum yapabilmenize göre yirmi puana kadar alabileceksiniz. Dördüncü olarak yazınızın planına bakılacaktır. Yazı üzerinde düşünülmesine, yazının giriş, gelişme ve sonuç halinde planlanmasına, karşılaştırmaların eşit biçimlerde yapılmasına, yazıdaki çıkış noktanızın ve ulaştığınız sonucun açıkça belirtilmesine bakılarak yirmi puana kadar alabileceksiniz. Son olarak da imla ve noktalama göz önünde bulundurulacaktır. Noktalama işaretleriyle birlikte anlatım bozuklukları ve tabii ki yazım yanlışları da dikkate alınarak bu doğrultuda on puana kadar alabileceksiniz. Değerlendirme ödeviniz ile ilgili anlamadığınız bütün soruları uzaktan eğitim sistemi üzerinden sizin için ödev dönemi boyunca açık olacak soru cevap forumuna yazabilirsiniz. Forum günlük olarak kontrol edilerek sizlere geri dönüş yapılacaktır. Bununla birlikte bu süreçte forum dışında özel olarak sorulan sorular cevaplanmayacak, ödev teslimine kadar başka iletişim kanalları kullan-, kullanılmayacaktır. Ödevinizin son teslim tarihi de on dokuz Haziran iki bin yirmidir.
Bu tarihten sonra gönderilen ödevler değerlendirmeye alınsa bile daha düşük puanlar üzerinden değerlendirilecektir. Bununla birlikte değerlendir- final tarihleriniz, yani resmi olarak akademik takvimde açıklanan tarihlerden sonra gönderilen ödevler ise değerlendirmeye alınmayacaktır. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Aynı zamanda ödev verildikten sonra istediğiniz zaman ödevi tamamladığınızda gönderebilirsiniz. İlk gönderme gibi bir tarih söz konusu değildir. Hepinize başarılar ve sağlıklı günler dilerim. Sağlıcakla kalın. En kısa zamanda görüşmek üzere.